Yaptığı zulümlerle tanınan bir kral sarayının bahçesini düzenletiyormuş. Kocaman bir incir ağacı görmüş ve görüntüyü bozduğu için kesilmesini istemiş. Bahçesinde bulunan veziri bunu duyunca incir ağacını kestirmeyiniz, yerinde dursun demiş. Kral neden diye sormuş. Nasıl olsa bir gün birinin ocağına dikersiniz cevabını vermiş. Babil İmparatoru Nebukadnezar efsanevi asma bahçelerine incir ağacı diktirmiş. Bir Yunan mitinde Sayka adlı bir periye aşık olan
Asırlardır dilden dile dolaşan, birbirine sevdalı iki genç görüldüğünde hemen yakıştırması yapılan, platonik aşıkların lakabını oluşturan efsaneleşmiş hikayelerden Leyla ile Mecnun hikayesini anlatacağım. Leyla ile Mecnun hikayesi Arap, Türk, Fars, Urdu gibi Doğu edebiyatında kendisine fazlasıyla yer bulmuştur. Arap kültürünün ürünü olan hikaye için Asur kralına ait yazıtlarda bulunduğuna dair görüşler bulunmaktadır. Baskın görüşe göre şair olan Kays, amcasının kızı
Hep beraber çıkalım.
Ortak Payda kanalından herkese merhabalar, ben Derya. Bugünkü videomda size kedinin tarihteki değerinden ve günümüzdeki bilimsel olarak insana faydalarından bahsedeceğim.
Ekonomik bir hayat, ekonomik bir yaşam. İktisadın düşmanı ise israftır. İsraf ise şükürsüzlüğe yol açar. Bu paylaşımdaki amacım iktisadın bize sağlayacağı faydalardır. İktisat bize ne mi kazandırır? Bir, nimete karşı hürmeti.
2. Nimete karşı şükür. 3. Hem maddi hem manevi ömür olarak bereket. Dördüncüsü sıhhat kazandırır. Beşincisi sebebi izzet. Yani namerte muhtaç olmamayı.
Ortak Payda YouTube kanalından herkese merhabalar. Bugün büyük küçük herkesin çok sevdiği slime'dan bahsedeceğiz. Slime beynimizi nasıl rahatlatıyor? Slime videoları nasıl insanlara iyi geliyor? Gerçekten rahatlatıyor mu? Biraz bunlardan bahsettik. Çocuklar için zararları var mı? Slime tarifinden de biraz bahsettim. Haydi hep birlikte videomuzu izleyelim.
Ortak Payda'dan herkese merhaba. Bugün sizlere Kayseri Erciyes Dağı'ndan kayak merkezinden sesleniyorum.
Gelenek, eskiden kalan, geçmişten gelen, değer verilen alışkanlıklardır. Bunlardan bazıları günümüzde unutulmuş ya da zamane şartlarına uygun görülmeyerek geçmişin derin kuyusuna atılmıştır. Bazılarının ise faydalı, toplum ruhunu koruyan ve vazgeçilemez olduğu ileri sürülerek kaybolmaması için çaba gösterilmektedir.
Dilediğimiz renkte ince bir keçeye ister elimizle ister bu şekilde bir kalıp kullanarak bu şekli çizelim. Çiçeğinizin daha fazla yapraklı olmasını isterseniz yaprak sayısını artırabilirsiniz. Motifimizi bir makasla keselim. Keçe kesmek makasları çok fazla körelttiği için keçe işlerinizde hep aynı makası kullanmanızı tavsiye ederim.
Tarihte birçok seri katilin kurbanlarını psikopatça yöntemlerle öldürdüğünü biliyoruz. Ancak bu kez anlatacağımız seri katil işlediği suçların sonrasında asla akla gelmeyecek bir şey yapıyor.
Leonardo Cianciulli, Hitler kötülüğünü ve psikopatlığını kalbinde barındıran bir seri katil. Öyle ki kurbanlarının kemiklerinden sabun yapıyor, bazılarını kek yapıp hem kendisi yiyor hem de misafirlerine sunuyordu.
Ülkemizin ve dünyanın içerisinde bulunduğu bu pandemi döneminde hepimiz evlerimizde ekmekler yaptık, marketlerdeki mayaları bitirdik, internetteki alışveriş sitelerini talan ettik, hepimiz evlerimize puzzle'lar sipariş ettik. Bizim evimizde de binlik bir puzzle vardı. Çocuklarla yapabilmek için de bir tane 230'luk puzzle aldık bu süreçte. Puzzle'ımızı yaptık ama yapıştırıcımız yoktu. Yapıştırıcıyı sipariş etmek yerine neden evde yapmayayım ki? Puzzle yapıştırıcısını almadık çünkü ben kendim evde yapabilirim bunu. Geleneksel yöntemlerle yaptığım bu puzzle yapıştırıcısını da sizlerle paylaşmak istedim.
Evet sevgili Ortak Payda izleyicileri, bugün Sinop'ta meftun bulunan Peygamber torunu Seyit İbrahim Bilal Hazretleri'nin türbesini ziyaret edeceğiz. Buyurun. Şehre hakim bir tepede bulunan türbe 671 yılıyla tarihleniyor.
Şimdi zorla bakayım. Gayet iyi gidiyorsun kızım. Hadi devam. Devam. Devam.